Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir bir bayan e, bacımız soruyor. Diyor ki e, ben e, hayız asnasında biz bildiğimiz kadın e, orucu bozulur sonra kaza eder. Ama bana bazıları diyorlar, bazı hocalar diyorlar ki hayız asnasında kadın oruç olabilir, bir mahsuru yoktur. Ondan dolayı ben de birkaç senedir hayız asnasında oruç tutuyorum ama bana sonradan yine dediler çok tehlikeli iş yapıyorsun. Ee, ben ortada kaldım, ne yapabilirim? Sonra niye hikmeti nedir? Beni hep bunu döndürürler. Niye Allah Subhanahu Teala hayızdan e, şey yapsın? E, hikmeti nedir? O zaman yani e, olabilir. Böyle fetva vermişler. Evet, e, evet bu bu türlü fitne bugün de yaygındır. Kendini bilmeyenler, ilmi bilmeyenler, alim e, değiller. Sadece aydındılar. E, Allah Subhanahu ve Teala bir şans tanımış iptila babından bunlara. Biraz çene vermiş, edebiyat vermiş. Ondan dolayı yen imkan vermiş. Televizyonları var, yen dergileri var, yen cemaatleri var, yen vakıfları var vesaire. Bu bir imtihandır, istidraçtır. Bunlar kalkıp ne yapıyorlar? Zannediyorlar kendileri güzel şey yapıyorlar İslamiyet'e. Bu en iyi halleri. O, o iyi güzel şey yapıyorlar ama sonuçta kendilerini yakıyorlar. Bu da nedir? Ümmet bir meseleye icma etmişse sen o icmayı hiçbir şekilde bozma hakkın yoktur. O icmayı sadece bir şey bozar. O da nedir? Allah'ın hükmü. Allah'ın hükmü de ic, e, ümmet e, e, Resul e, Resul sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra icma olmuştur. Onun için icma kıyamet gününe kadar geçerlidir, bozulmaz. Ümmetin icmaının içinde de istisnasız bütün ümmetin icmaı ne var? Kadın hayızlıyken oruç tutmaz. Yani şimdi bu kardeşin sorunun içinde aynen bu da vardır. Ben diyor gün ortasında adet geliyor bana. Orucumu devam ediyorum. Allahu Ekber. Yani bu nedir? Tam cahilliktir. Tam cehaletin içidir. İmam Nevevi Mecmu' Mecmu' kitabında üç yüz seksen yedinci sayfada ikinci ciltte şöyle buyuruyor. Diyor ki ümmet icma etti. Hayız ve nifas üzerine oruç haramdır. Eğer tutsa o oruç sahih değil. Ve ümmet icma etti. Hayız ve nifas olan kadının üzerine o günü orucunu bozar, o günü kaza eder. Bu icma ile İmam Tirmizi, e, İbn Munzir icma kitabında, e, Ebu, Ebi Cerir Tabari ve gayruhum bunlar hepsi nakil yapmışlardır.
Niye İmam Nevevi dedik? Çünkü İmam Nevevi Şafii mezhebinde müştehit alimdir. Hem de Şafii Mecmu' kitabında özellikle e, fıkhi deliliyle, yani bazen Şafii mezhebine bile delilden karşı çıkmıştır. İbn Kudama Mughni kitabında dördüncü ciltte üç yüz doksan yedinci sayfada, tabi bunlar hepsi Arapçadır, Türkçeleri yoktur bunların. Bu kitapta da diyor ehli ilim icma etti katibeten hayz ve nifas halal değil oruç olmazlar, olmaları. O Ramazan ayında iftar edecekler, onu da kaza edecekler. Eğer tutsalar o oruç geçerli değil. Sonra neyi getiriyor? Ee, İmam e, şey Hazret Ayşe'nin hadisi muttefakun aleyhi. Buhari Müslim ittifak etmiş sıhhat üzerine. Hazret Ayşe anamız ne buyuruyor? Diyor ki biz Resulullah zamanında emrolunurduk e, e, orucumuzu bozup kaza edelim hayızda ama namaza namazı kaza etmeyelim. Hikmeti nedir? Hikmeti biz Müslüman olanlar Allah böyle emretmiş. Bu en büyük hikmettir bizim için. Hayızdan nifas aynendir. Kişinin hükmü aynendir. Nedir kişinin hükmü? Kişinin hükmü orucunu bozar, kaza eder. Bu kişinin hükmü aynendir. Bunun üzerine icma vardır. Burada ne oldu? İmam İbn Kudame'nin sözü bitti. Diğer alimler, güncel alimler de bu alimlerin peşinde bugüne kadar dört mezhep imamları da bu konuda icma etmişler. Diyorlar ki eğer bir kadın günün ortasında hayzı başladı, o günü bozacak. O gün sayılmaz. Ha ne yapacaktır? O gün iftar, yani orucu bozulur ama ne yapabilir? Ee, e, yeme yiyebilir. Bir mahsur yoktur ama gizli yer o güne e, karşı saygıdan dolayı. Şimdi sorunun ikinci şıkkı diyor ki hikmeti nedir bunda Allah Subhanahu Teala e, hayızlıyı e, şey yapmış, yasak kılmış hayızlıya. Evet, Allah Subhanahu Teala niye namazı, e, orucu yasak kılmış? Önceden alimlerimiz, Rabbani alimlerimiz, yok bugündeki televizyondakiler değil, Rabbani alimlerimiz, dört imam, dört mezhep imamlarının, onların izinde gelenler, hakkıyla izinde gelenler. Şimdi şimdi her insan kendisinin nispet edebilir bir kimseye ama o çim, o kimliğin e, mahiyetini yaşaması lazım. Üstünde bulundurması lazım. Yoksa dilden iddia kolaydır ama iddiayı ispat etmek lazım. İman da öyledir. Ben Allah'a iman ediyorum. Ama bu geçerlidir kıyamet gününde terazide geçerli değil. İman etmişsen hodur meydan. Allah'ın istediklerine uydun mu?
Sen eğer dört mezhep imamlarına uyursan hodur meydan, onların sözlerine uyur musun? Ama e, bir kısmı da ne diyor? Dört mezhebe uyursun, taklit oluyor, çor çoruna delile uymamız lazım. O da yanlış. Dört mezhep yani dört mezhepten sen daha iyi Rabbani misin? Daha alim misin? Onlar daha delile uymuyorlar. Keyiflerine mi uyuyordular? Onlar da tağutun imamlarıdır. Haşa ve kefa. Onlar nedir? Hakkı aramak için çaba göstermişler. Bazı yolda yani bazı meselede yanlış yapmışlar, o meseleleri biz almarız. Evet. Onu da biz keyfi değil. Ki çocuk yani ki aydın kitap okumuş o işte imamı reddeder. Hayır, bunu alimler aralarında reddeder. Biz de onları ittiba ederiz. Hikmeti nedir? Alimlerimiz, büyüklerimiz buyuruyor ki, diyor ki en büyük hikmet Müslüman için Allah emretmiş. Ne diyor Ahzab suresi otuz altıncı ayette? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمْ خِيَرَةٌ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Bir mümin ve mümine bir Allah ve Resul'ün emri gelmişse, nokta koyulmuşsa seçim hakkı yoktur. Kim ondan sonra ayetin ikinci şıkkında diyor, kim Allah ve Resulüne isyan edirse tam sapıklığa düşmüş. Yani cehennem yolundan başka bir yolu yoktur onun. Nur surasında elli birinci ayette de İnnemâ kâne kavlul mu'minîne İzâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkuma beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. Müminlerin sözleri ne olur? Allah ve Resulü davet ederken onları bir şeye emir gelirken ne derler? Semi'na ve ata'na. Böyle derken eşittik ve itaat ettik. Böyle derken ne olursun? Muflihlerden olursun. Muflih nedir? Kazananlardan olursun. Nereye kazanıyorsun? Para mı? Hayır. Cennet. Ebedi, ebedi hayat. Parayla alınmaz. Neyle alınır? Âmennâ ve saddakna. Semi'na ve ata'na. Bunuyla alınır. İkincisi, <clears throat> her şeyde hikmet aramak alimler diyorlar caiz değil. Bazı şeyin hikmetini Allah bilir bize göstermiş. Bazı hikmetini bilmez kendine gizlemiş. Bazı hikmeti bu nesilde bilinmez, o bir nesilde bilinir. Onun için sahabalar bizden üstündüler. Çok şeyin hikmetini bilmeyerek iman ediyorlar. Bir günde ilim yayıldı. E, çok şeyin hikmeti bizim için tecelli etti. Anlıyoruz ne kadar onlar büyük alimlerdiler. Bizim için semi'na ve ata'na. Üçüncü mesele alimler diyorlar hikmet eğer arıyorsan olabilir deriz ki innehu hikmet nedir? E, kadın, e, hayızlı kadın oruç olmaz. Neden? Çünkü kan kaybediyor, sancısı olur, ağrısı olur. Bunlar hepsi nedir? Bunlar hepsi vücudu zayıf düşürür. Allah'ın rahmetindendir o kadınların üzerine ne veriyor?
Hikmeti gereği e, izin veriyor iftar etseler o bedenleri güçlensin. Bu bir. İkincisi bir de e, o kan çıkarken aynen necasettir. Nasıl insanın ebdesi bozuluyor, e, büyük küçük ebdes insanı bozar, necaset çıkıyor. Kan da necistir. Bir de kadından çıkan kan kanın en pisidir. Bu sefer ne oluyor? O pis kadın e, ka, ka, kandan ne olur? E, kadın nasıl ibadet eder? Onun için Allah Subhanahu ve Teala rahmeti gereği kendi kadını yaratmış, biliyor ne ıslah olur ona, ne geçerlidir onun için. Demiş ki beş gün, bir hafta, on gün ne kadar ise hayız sen dinlen. İznin var. Namaz kılma. Namaz da kılmıyorsun. Ama namazı bak, namazı kaza ettirmemiş, orucu ettirmiş. Oruç senede bir seferdir, kaza edersin. Ama namaz günde beş vakit. Bir, bazı kadınlar var iki hafta hayız olur. İki hafta e, kaza yapması zordur. Bu da Allah'ın rahmetine demek ki sığınmamış. Ne yapmış Allah Subhanahu Teala? Namazdan affetmiş. Oruçtan orucu affetmemiş demiş oruç ol. Bu da kimi için oruç olmak? Oruç olmak da mümin kadınlar için daha bir nimettir. Ne için nimettir? Çünkü aynen ibadeti yaparlar, ecri alırlar. Orucun ecri çok büyüktür. Allah'a itaatten de orucu alırlar. İşte başa dönerken bizim için en büyük hikmet Allah bilir. En büyük akıl da nedir? Alimlerimize uymaktır. Yok bugün de çıkmış adam kılıp kıyafeti bile İslam'a uymayacak bir hali var. Ha? Ondan sonra bir gün hayızlı kadın namaz kılar, hayızlı kadın Kur'an okur. E, bütün icmaa karşı çıkıyorlar. İstediklerine göre güncel İslam. Allah rahmet eylesin Seyyid Kutub'u e, bin dokuz yüz kırk sekizde e, Taha Hüseyin'le e, bir fikir ayrışı oldu onlardan. İkisi de edebiyatçıdır. Birisi dindar edebiyatçıdır. Birisi e, e, dinden sapmış bir edebiyatçıdır Taha Hüseyin. Taha Hüseyin o zaman da e, bakandır. E, Seyyid Kutup da en meşhur tenkitçidir ama dindar birisidir. Sıradan bir dindardır ama edebiyatçıdır. Bunu bunun şerrinden kurtarsın diye Amerika'ya bunu şeye gönderir iki seneliğe. Seyyid Kutub'u e, e, araştırmaya gönderir. Seyyid Kutup subhanallah oraya gider. Orada dönüş yapar Seyyid Kutup. O arada da Hasan Benna'yı Allah rahmet eylesin öldürürler. Orada dönüş yapar. Dedi ki orada ben anladım ki niye Hasan Benna'nı öldürdüler? Gerçek İslam'ı istemiyorlar. Gerçek İslam yer üzerinde hakim olsun istemiyorlar. Baktım bütün Amerikanlar seviniyorlar. Bir daha ben anladım ki Amerika'nın bir projesi var. Kendi terimiyle Seyyid Kutup ne diyor? İslami Amerikan.
Amerikan Müslümanlığını pazar, pazarlamaya çalışıyorlar. Onun projesini yapıyorlar. Tabi ona görmüş orada bir kitabında anlatıyor. Amerika'yı gördüğüm gibi bir kitabı var ama maalesef o kitap kayboldu, bulunmadı. Birkaç yaprağı var bulundu. Onu da bastılar. O kitap çok geniştir. Hatıralalarını yazmış onda. Ee, işte maksat nedir? Amerikan İslamı. Bu proje var. Bak altmış, altmış beş, yetmiş sene önce bu proje var. Seyyid Kutup bin dokuz yüz kırk sekizde bunu anlatıyor. Diyor ben gördüm o projeyi. İslami Amerikan, Amerika'nın dediği bugün de ılımlı İslam, e, e, şey global, global, global İslam, yani her yere ya hoşgörü, Papa'nın eli öpülebilir, e, e, Yahudiler de cennete girebilir, Hristiyanlar da cennete girebilir, onlar da Müslüman. Bunlar hepsi icmaı bozmaktır. Bu türlü bu türlü Müslümanlardan, e, bu türlü davetçilerden biz dikkat edeceğiz. Bunlar hepsi çağa göre uyum sağlayan davetçilerdir. Biz çağa göre uyum sağlayan davetçilerin peşinden gitmekten emrolunmamışız. Biz hakkı hak, batılı batıl diyen alimlerin peşinden gitmekten emrolunmuşuz. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? E, şehitlerin efendisi ikidir. Bir, Hazret Hamze, Allah'ın aslanı. İkincisi, Hazret Hamze'ye denk kim olabilir? İlle ki Hazret Hamze gibi bir iş yapan olur. O da nedir? Zalimin önünde, yöneticinin önünde durup sen zalimsin, yanlış yapıyorsun diyen adamı yönetici onun kafasını kesiyor. İşte o şehit oluyor. Hazret Hamze'ye cennette denk oluyor. O da nedir? İşte bunlar da bu, bu türlü insanlarda e, e, uyum sağlıyorlar çağa. Bunlar bin dokuz yüz Osmanlı Devleti çöktüğünden sonra bunlar baş kaldırdılar. Arap aleminde de her yerde baş kaldırdılar. Nedir? Bizim felsefemiz iflas etti. Ee, Batı e, Avrupa e, medeniyeti önünde biz ne yapalım? Taviz vermekle, e, ayetleri zorlayarak onların medeniyetine, onların dediklerine uymakla ne yaptılar? Ee, şey yapıyorlar. Hatta cihadı bile kaldırdılar mesela. Şimdi cihad yoktur diyorlar. Cihad sadece savunma cihadı var. Savunma cihadı nedir? E, bir ülkeye bir e, ülke savun e, saldırdı, sen kendini savunabilirsin. Ama sen gidip cihad edemezsin. E, bunu da niye söylüyorlar? Aslında bunu da söylemezler. Bunu niye söylüyorlar? Çünkü Birleşik Milletler bunu kabul etmiş böyle bir savunmayı. İşte diyorlar bu cihad var. Bizde bu savunmaya eskiden cihad diyorlar. Bu kadar yüzleri kara olsun diye her şeyi ters çeviriyorlar. Allah bunları ıslah etsin. İslah etmirse yer üzerinden alsın, ümmetlere fitne olmasınlar. Bu türlü insanları bütün Müslümanlara da Allah Subhanahu Teala hidayet versin. Hakkı göstersin ve hakka ittiba nesip eylesin. Vallahu Teala alem ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.